Sevgili dostlar, Salih Cenap Baydar'la birlikte yeniden karşınızdayız. Nöbetçi Yorum programıyla birlikte. Çünkü günümüzde çok şeyler çok hızlı gelişiyor. Lenin'in bir sözüyle başlayayım, ona atıfla. 10 yıllar vardır hiçbir şey gerçekleşmez ve haftalar vardır ki içine 10 yıllar sığar diye. Galiba bu Biden'ın, daha doğrusu Trump'a suikast girişimiyle başlayan süreç böyle bir süreç. 2 haftada dünyada çok şey değişti. En son Tahran'da İsrail'in saldırısı gerçekleşti İsmail Haniye'ye karşı ve olaylar da durmadan gelişiyor ve çok da gelişecek. Biz bugün hem Türkiye'nin iç meselelerinde bir gelişme var, onu inceleyeceğiz. Yani AYM'nin aldığı Can Atalay kararı var. Aslında bir karar almadı, ortada bir karar yok, hükümsüzdür o karar diyen bir karar bu. Biraz bunun üzerinde konuşalım istiyorum. Bunu ben önemsiyorum. Sadece hani AYM'nin kararları uygulanmaz, zaten bir icra yeteneği yoktur diye hemen Mehmet Uçum bir açıklama yaptı Cumhurbaşkanı danışmanı sıfatıyla. Ama ben o kanaatte değilim. Ben zaten sadece işin hukuki boyutunun nereye gelip nereye gideceği meselesiyle de doğrudan ilgili değilim. Bunun siyasete yansıması ne olur? O bence çok daha önemli. Bu bence önümüzdeki dönem Türkiye'de bazı yeni şeylerin olabileceğinin açık net işaretlerinden birisi gibi geliyor.
Evet. Aslında bu 22 Şubat'ta alınmış bir kararın gerekçesinin açıklanması. Yani bu yeni verilmiş bir karar değil. Bu kararı vermişti zaten Anayasa Mahkemesi. Yaklaşık 160 gündür, işte 5,5 aydır. Bu verdiği karara bir gerekçe yazması bekleniyordu. Bugün, dün akşam işte gerekçesini açıkladı. Bugün de resmi gazetede yayınlandı. Aslında söylenen şey şu, yani bir kural herkes için geçerlidir. Bir adam eğer milletvekili adayı olduğunda hakkında verilmiş bir mahkumiyet kararı yoksa milletvekili seçildiği anda o davanın ilerlemesi durdurulur. Dava görülemez artık çünkü o artık milletvekili seçilerek dokunulmazlık kazanmıştır. Dolayısıyla vay senin hakkında dava vardı, sen yok milletvekili olamazsın diyemezsiniz. Çünkü bu kural böyle. Şimdi o kadar sıkıntılı bir şey yaşıyoruz ki Mehmet Uçum dedin. Mehmet Uçum kim? Yani bizim seçtiğimiz bir milletvekili değil. Bir Anayasa Mahkemesi üyesi değil, Yargıtay üyesi değil. Herhangi birisi, herhangi bir adam ve çıkıyor öyle şeyler söylüyor.
Memur. Sonuçta memur.
Sanki bir memur Anayasa Mahkemesi'nin şu geçerlidir, bu değer. Sen kimsin? Yani bunu söyleme hakkını kendinde nereden buluyorsun? Biz seni seçmedik. Senin böyle bir yetkin yok. Böyle bir şey söyleme hakkın yok. Fakat görünen o ki iktidar bu adamı dikkate alıyor ve sanki Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının üzerinde böyle bir otoriteymiş gibi takdim ediyor. Son derece yanlış şeyler bunlar tabii. Can Atalay, hani beğenirsiniz beğenmezsiniz fikirlerini, fakat bu şuna benziyor. Yani bir futbol maçına çıkıyorsunuz, gol atıyorsunuz, hakem diyor ki gol değil. Ya nasıl nizami bir gol attım ben diyorsunuz. Yani gittim kaleye vurdum, gol oldu. Ya gol değil diyor bu. Ya niye gol değil? Ben bunu gol saymamaya karar verdim diyor. Ya böyle maç olmaz. Böyle bir kural olmaz. Yani eğer bunu kabul edersek toplum olarak herhangi bir kişi için herhangi bir zamanda herhangi bir kuralın istenildiği gibi yorumlandığı bir hukuksuz, bir kaotik, bir korkunç bir ortama geçmiş oluruz. Bütün ülkenin şu anda ideolojisinden, fikrinden bağımsız olarak bu yapılanın karşısında alarma geçmesi gerekiyor. Böyle bir şey olamaz. Bu kurallar böyle bu kadar canının istediği gibi yorumlanamaz. Ya biz bir kral seçmiyoruz başımıza. Biz dediğim dedik, çaldığım düdük denen adamlar, diyen adamlar seçmiyoruz. Kimi seçersek seçelim onların da kurallara tabi olmalarını istiyoruz. Bu kuralların herkes için geçerli ve eşit uygulanmasını istiyoruz. Eğer Türkiye bunu yapmazsa, dün yine şey konuşurken, bu Haniye suikastini konuşurken söylemiştik. Devlet dediğimiz şey aslında kurumlar ve kurumlar da böyle seçilen iktidarlardan bağımsız olarak herkese kuralları uygulayan bir geleneği olan yerler. Bunlar ortadan kalktığı zaman bir Mad Max filminden örnek vermiştim. Böyle herkesin gücü yetenin yok ettiği korkunç bir ortama adım atmış oluruz ki bunu bugün güç sahibi olanlar da dahil kimse istemez. Çünkü o güç dengelerinin ne zaman nasıl dönüşeceği belli olmaz. Bir anda zorbalık yaparken kendinizi zorbalığa uğrayan tarafta bulursunuz ve biz ne yapmışız dersiniz. O yüzden bu devletin sütunlarını böyle örselemenin hiçbir alemi yok. Derhal bundan geri adım atılmalı ve ben açıkça söyleyelim, yani Can Atalay'ın aslında 22 Şubat'ta verilen karardan sonra tahliye edilmesi gerekiyordu. Hala tahliye edilmemesi çok büyük bir ayıp. Bu Numan Kurtulmuş Meclis Başkanı olarak bu büyük ayıbın muhatabı. Onun derhal meclisi toplayıp ya biz bir hata etmişiz, yanlış bir şey yapmışız. Bu adam milletvekili ve biz milletvekili arkadaşımızı korumamışız deyip belki de yani düzgün bir ülkede olsak istifa etmesi gerekir bu yaptığı yanlıştan dolayı ama bu çok büyük bir hayal.
Normal.
Ama bu düzeltmesi gerekiyor.
Yani dediğin gibi maç oynanırken kural değişmez, değişmemeli. Bu kuralı değiştirmeyecek olan da otorite aslında. Biz şimdi otoritenin kural değiştirmeye çalıştığını görüyoruz. Kurumların uygulamaya çalıştığı kuralları değiştirmeye çalışıyor. Şimdi AYM'ye baktığımızda eskiden hani siyasi iktidarla AYM arasında bir tartışma vardı. Yargının bir hegemonyasından söz ediliyordu. Ama AYM'nin tüm üyeleri AK Parti döneminde oraya geldiler ve galiba büyük çoğunluğu da Recep Tayyip Erdoğan tarafından atandı oraya. Ya doğrudan ya da onun döneminde meclis çoğunluğu tarafından oraya seçildiler. Dolayısıyla iktidar olarak da sizin atadığınız kişilerin aldığı karara sizin uymamanız, zaten anayasal olarak, hukuki olarak bunu uymanız gerekiyor. Bunu söylemeniz gerekiyor. Mehmet Uçum diyor ki hiçbir şeysi yoktur. Yürütme gücü, yaptırım gücü yoktur Anayasa Mahkemesi'nin. O zaman meclisin de yaptırım gücü yok. Yasa çıkartıyor. O zaman uygulamayın. Başkaları uygulayacak zaten tabii ki. AYM karar alacak, başkaları uygulayacak. Dolayısıyla siz de bunu uygulamayın.
Tabii bu anlayış şuna geliyor. O zaman kimin yaptırım gücü var? İçişleri Bakanı'nın yap. O zaman bütün kararları o versin. Ya da askeriyenin böyle bir gücü var. Tamamen savaş lordlarına bırakalım ülkeyi. Kimin gücü yetiyorsa o uygulama yapsın. Böyle saçma sapan. Bir de bu adam kendine hukukçu diyor. Yani inanılır gibi değil. Bu kadar basit bir şeyi insan üzülüyor yani. Bu kadar hukuktan uzak açıklamaları yapan bir adamın orada olması ve dikkate alınması, kale alınması gerçekten çok üzücü.
Benim açımdan bu şöyle de bir döneme denk geldi. Ben ona da dikkat çekiyorum. Tuğrul Türkeş'in uzun süredir işte ben Osman Kavala başta olmak üzere bu Gezi davasında mahkum olmuş olanları ziyaret edeceğim dediği ve ziyareti de bayağı mücadeleyle aldığı, kopardığı bir dönem yaşandı. Ve aynı gün o ziyaret gerçekleşti. Bu kararın geldiği günle Osman Kavala ziyareti ve dolayısıyla Gezi davasındaki yatanların hem erkekler hem kadınlar olarak ziyaretlerini Tuğrul Türkeş yerine getirdi. Yani yargıda bu kararın uygulanmasını istemeyenlerin büyük oranda MHP'nin etkisinde olan kadrolar olduğu söyleniyor. Ama bir yandan da Türkeş'in, MHP'nin kurucu lideri Türkeş'in oğlunun şu anda AK Parti'de bir milletvekili olarak ve Avrupa Komisyonu Türk Delegasyonu Başkanı sıfatıyla haksızlık olduğunu, Osman Kavala'ya bile haksızlık olduğunu, onun da bırakılması gerektiğini, Gezi davasındakilerin de bırakılması gerektiği yönünde bir çıkışı var ve ziyaretlerde bulunuyor. Bu bana şunu gösteriyor. İktidarın içerisinde, iktidar blokunun içerisinde bir yumuşama yanlıları var, kucaklama isteyenler var, bir de sertlik devam etsin diyenler var. Bir yandan da Kürt halaylarına mesela hemen soruşturma açılıp düğünlerde onları hapse atmak gibi bir tutum da devam ediyor. Bir yandan yumuşama eğilimi güç kazanırken işte ana muhalefet partisiyle iktidar partisi arasında, öte yandan bu iki taraftan da mesela bunu yapamazsınız, bu yanlıştır diyen bir başka çıkış da var. Bu bence Türkiye'nin içerisinde ve aslında dünyada da yaşanan Yumuşama, kapsama, demokratik katılımı arttırma eğilimiyle sertleşme, kutuplaşma ve ayrıştırma ve karşı karşıya gelme arayışının yan yana geldiğini, bu mücadelenin sert bir şekilde devam ettiğini bize gösteriyor ve galiba hem Türkiye'de hem bölgemizde bu şiddetli bir şekilde bugünlerde yaşanıyor.
Şimdi herkes kendi kabiliyetine göre kim nerede iyiyse o mindere çekmeye çalışıyor meseleyi. Hayatı boyunca kavga etmiş ve kavga ederek başarılı olmuş insanlar bu işi şiddetle, kavgayla çözmeye çalışırken müzakereyle, karşılıklı görüşmelerle, medeni bir şekilde problemlerini halletme kabiliyeti, kapasitesi olan insanlar da o tarafa çekmeye çalışıyorlar. Şimdi bir dil diş örneği verirler. Yani dil yumuşaktır, diş serttir ama uzun vadede diş kalmaz. Dil yerinde durur ama <laughs> insanların ağzında diş kalmaz diye. Ya bu sertlik ilk başta problemleri çözüyor gibi görünür ama çok daha büyük problemlere yol açar. Bunu yaşıyoruz ve görüyoruz aslında. Yani bir sürü toplum, bakın bugün mesela İsrail'in yaptığı şey korkunç katliamlar, hepimizin canını yakıyor, bizi çok üzüyor ama nasıl Yahudilere karşı Nazilerin zulmü seneler boyu onları takip eden, rüyalarına giren, başlarına bela olan, tazminat ödemelerine sebep olan ve bütün dünyada tiksintiyle anılmalarına sebep olan bir şey olduysa bu yaptıkları da Yahudiler için olacaktır. Hani kimse zannetmesin ki bunu yapacaklar ve yanlarına kar kalacak. Öyle olmayacak. Çünkü olay ortada, görüntüleri ortada, belgeleri ortada, yapılanlara bakın Amerika'da bu korkunç zulme destek verdiği o mecliste, Amerikan meclisinde kalkıp ayakta alkışlayanların her biri bu yaptığından dolayı ayıplanacak. Ve bu söylediğim bir hayal değil. Yaşayacağız ve göreceğiz böyle olduğunu.
Şimdi ben de Türkiye ile ilgili bir iki bir şey daha söyleyeyim. Ondan sonra hem Amerika hem de bölgedeki bu sertlik ve yumuşama yanlısı taraflarını geçmişte olabiliriz. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla bir AK Parti'nin içerisinde iki kanat var. Bir yumuşama kanadı, demokratikleşme kanadı. Ona karşı kutuplaşmayı sürdürelim, diğerlerini öteki ve hain görelim anlayış çizgisi sürüyor. Aynı çizgi MHP içerisinde de var. Orada da devam ediyor. İşte Ayşe Ateş'in başlattığı Sinan Ateş'in davası üzerinden hak arama mücadelesi ve geldiği herkesi kapsayan, işte dövdürdüğü gazetecilerden bile özür dileyen, helallik talep eden bir çizgiyle MHP'nin içerisinde işte ötekini yok etme ve kutuplaştırma çizgisi yan yana gidiyor. Bir yandan Batı ile yumuşayalım, ekonomiyi önceleyelim ve demokrasiyi önceleyelim derken öte yandan halay çekenlere yönelik sert bir tutum arayışı var AK Parti'nin içerisinde. Benzer şey CHP içerisinde de var.
CHP içerisinde bir yandan yumuşayalım ve kapsayalım, biz de iktidar gibi hareket edelim, Türkiye'yi yönetmeye hazır kadrolar gibi davranalım şeklinde bir anlayış var. Öte yandan da yok, bu meşrulaştırır iktidarı, biz onlarda olmayalım, uzak duralım diyen bir yaklaşım var. Bu iki çizgi devam ediyor ve biri diğerine galip gelecek günün birinde ve sanki MHP'nin temsil ettiği sertlik ve kutuplaştırma, zaman zaman Erdoğan'ın da destek verdiği kutuplaştırma kaybedecek, diğer taraf galip gelecek gibi geliyor. Dünyada da bu sanki bu şekilde. Ben Netanyahu gitti, alkışlandı, 48 defa kesildi, ayakta alkışlandı filan. Bunu birazcık maaşa zam, işe son gibi anladım. Evet, Biden'la görüştü, sorunsuz geçti kendisi açısından. Trump zaten onu onurlandırdı. Ama Kamala Harris dedi ki hayır, ben Gazze'de olup bitenleri gözümü yumamam, oraya hissiz kalamam. Burada bir zulüm var, bunun sona ermesi gerekiyor. Barıştan yana tutum aldı. Çok açık bir şekilde. Demokratların yarısı da zaten katılmadı kongreye ve açık tutum aldılar. Ve orada yaşayan Yahudilerin önemlice bir kısmı, diasporadaki Yahudilerin önemli bir kısmı karşısında yer aldı. Bunu anlayan Netanyahu derhal gelip bu seçim aralığında sertlik yanlılarını harekete geçirmek, yumuşama yanlılarını, barış yanlılarını zaafa düşürmek için bildiğimiz bu operasyonları gerçekleştirdi. Önce Lübnan'da Beyrut'a saldırdı. Orada bir üst düzey komutanı öldürdü. Arkasından da Tahran'da İsmail Haniye'yi öldürdü. Orayı vurdu. Ama esas orada yaptığı şey şu: yeni bir cumhurbaşkanı gelmiş, demokratikleşmek istiyor, Batı ile ilişkileri yumuşatmak istiyor, ekonomisini düzeltmek istiyor, halkın katılımını, yönetime katılımını arzu ediyor ve yönetimle halk arasındaki ilişkileri düzenliyor. Başörtü meselesini, orada bir zulme dönüşen başörtüsü takma meselesini, özgürlük meselesini dönüştürerek isteyen taksın, isteyen takmasın noktasına getirmek için bir mücadele veriyor. Bir başörtüsü mücadelesi veriyor orada diğer anlamıyla. Buna karşı bir sertlik, gerilimin devam etmesini isteyen Netanyahu var. O gerilim olsun ki ben ayakta kalayım diyor. Hamas'ı mesela güçlendirerek, oradaki işte barıştan yana olan liderleri yok ederek, itidalli olanları yok ederek, savaşçıları önde tutan ve bunun karşısında da kendisi de savaşçı olarak kalmayı arzu eden, Amerika'yı da yanında tutmayı, arka planda tutmayı hedefleyen bir strateji izliyor. Ben bunun da uzun vadede tutacağını zannetmiyorum. Bu uzun vadede böyle yıllara sari değil, 1-2 aylık bir zaman dilimi diye görüyorum.
Evet. Ben askerlik yaparken şöyle bir hisse kapılmıştım. Komutanımız ve birçok komutan, yani gözlemlediğim, işte son derece sert, ikide bir küfrederek, hatta bazen askerleri, erleri döverek, tokatlayarak, aşağılayarak yönetiyorlardı. Bunun bu böyle sert bir şekilde yönetmenin askerliğin şanından olduğunu düşünüyorlardı. Askerlik dediğin sert olmaktır, hakaret etmektir, aşağılamaktır falan gibi böyle bir algıları vardı. Fakat o zaman şöyle düşünmüştüm. Demiştim ki ya Allah korusun yarın bir savaş çıksa bu kadar aşağılanan, horlanan bu çocuklar ellerinde de silah, bu komutanları vurabilirler. Önlerinde giden komutan o kadar kötü davranışın sonucu dönüp bunu bu şekilde sonuçlanabilir. Yani bir ideale, ya can verecek bu insanlar, bir savaşa girecekler. Onlara böyle kötü davranamazsınız. Onlar sizin askerleriniz. Onlara önem vermeniz, değer vermeniz, kıymet vermeniz, onları incitmemeniz lazım. Tamam, askerliğin gerektirdiği bir takım sert şeylere insanları alıştırmak lazım ama aşağılamak, hakaret etmek bunlardan bir olamaz. Bu usul biraz akılsızca bir şey. Amerikan ordusunda eğitim sırasında kullanılan, bilerek, bilinçli olarak yapılan, yani askerleri aşağılamak falan bilinçli olarak yapılan, onların eğitim kitaplarına kadar girmiş bir şeyken yakın bir geçmişte birkaç sene önce bundan vazgeçtiler, çıkarttılar. Ya dediler bu doğru bir şey değil. Hani biz bunu senelerdir yaptık, yapıyoruz. Filmlerde de vardır, Amerikan filmlerinde böyle bağırır çağırırlar. Bundan vazgeçtiler. Şimdi bakın bölge ısınıyor. Allah korusun, yine tekrar edelim. Orta Doğu bir cadı kazanına dönüşebilir. Ve böyle bir ortamda bakın şu anda aslında baktığımızda Netanyahu birçok açıdan çok başarılı. Amerika'nın, dünyanın en büyük süper gücünün şartsız desteğini arkasına almış durumda. Bütün milletvekillerine işte defalarca kendisini ayakta alkışlatacak kadar duruma hakim. Avrupa'nın desteğini arkasına almış durumda. Yaptığı bütün katliamlar, bütün şeyler göz ardı ediliyor. Medya organlarının desteğini arkasına almış durumda. Fakat yine de çok büyük sıkıntı içinde. Neden? Çünkü kendi halkının full desteğini arkasına alamamış durumda. Yani o takip ettiği korkunç politikalar kendi insan her gün protesto ediliyor ve hepimiz biliyoruz ki belki normal zamanında yapılacak seçimlerde, belki daha önceki seçimde, daha önce yapılacak seçimlerde ve belki de seçim olmadan bu adam indirilecek. Ve indirildiği anda hakkında davalar açılacak. Hem yaptığı, işlediği savaş suçlarından dolayı hem de yaptığı yolsuzluklar, hırsızlıklar, hukuksuzluklardan dolayı eğer ölmezse hayatının geri kalanını hapiste tamamlayacak. Hayır, Filistinlilerin haline acıyan, onların hakkını, hukukunu savunan kimseler tarafından değil ama kendi insanları tarafından yaptığı şeylerin cezasını görecek. Dolayısıyla yani böyle Türkiye'de de işte aynı şeyi konuşuyoruz. İşte vatandaşların bir kısmını ötekileştirip sürekli döverek bir iktidar koltuğunu korumak çok akılsızca bir hareket. Belki kısa vadede işe yarar ama orta uzun vadede bunu yapanların aleyhine dönecek bir şey. Ama bir yandan da şunu söylemem lazım. Zaten bu hareketleri yapanlar öyle orta uzun vadeyi hesap edebilecek stratejik zekaya sahip tipler de değiller yani.
Değil. Onlar anlık davranıyorlar ve o anı kurtarmanın hesabı içerisindeler. O anı kurtardı mı başarılı görüyor kendisini. Şimdi Orta Doğu'da beklenen, tabii senin de üzeri altını çizdiğin gibi savaşın boyutunun büyümesi, bölgeyi bütünüyle kapsaması. Burada da işte İran'ın cevap verirken bunu kışkırtacak şekilde bir cevap vermesi ihtimali var ve bu ihtimal üzerinde duruluyor. Şimdi acaba İran gerçekten Hamenei'nin de ifade ettiği gibi doğrudan İsrail'e saldırır ve savaş çıkacak boyutta bir cevap verir mi sorusu gündemde. Belli ki Netanyahu bu gerilimi arttıracak ve İran'la bir savaşı göze almış durumda. Bu onu çünkü kurtaracak. Hamas'ın daha güçlü olması onu kurtaracak, iktidarını sürdürecek. Yumuşamış ve barıştan yana güçler, iktidarlı güçler onun iktidarını zayıflatıyor. Bunu gördüğü için gerilimi olabildiğince arttırıyor. Acaba burada İran bir stratejik akılla hareket edip, soğukkanlı davranıp beklediği kozu Netanyahu'ya vermeyerek onun gerginlik istediği yerde yumuşamayı temsil ederek aslında esaslı bir cevap vermiş de olur. Böyle bir yol izleyebilir mi? Bu da bir ihtimal. Bununla birlikte Türkiye'nin aynı zamanda işte Türkiye, Şam ve Tahran şeklinde bir yakınlaşma, birlikte hareket etme gibi bir çizgi de gelişebilir. Bu da bir ihtimal önümüzdeki günlerde. Bunun tersi mümkün mü? Tabii mümkün. Orta Doğu zaten çok dinamikli, çok farklı faktörlerin harekete geçtiği, her an her bir şeyin olabileceği bir şey. Ama buna rağmen hala itidalli bir şekilde gidiliyor olması, hala savaşın birdenbire patlamamış olması ve savaşın yayılacak olmasından pek çok çevrenin, kişinin, devletin ve odağın sıkıntı duyuyor olması, buna karşı temkinli olması sanki beklenmedik bir şekilde bu gerginlikten yana olanların tasfiyesini de gündeme getirebilir. Burada İngiltere ve ABD'nin mesela bir silah vermiyoruz artık size demesi bile yetebilir bazı şeylerin değişmesi için.
Tabii şimdi uluslararası politika açısından bakalım. Yani bir ülkenin başka bir ülkenin başkentinde hele hele bir silahlı tesise bomba atıp orada bir suikastte bulunması dünyanın hani hangi kimin açısından bakarsanız bakın bir savaş sebebidir aslında. Yani Hiç affedilecek bir tarafı yok ve savunulacak bir tarafı da yok. Ben çok merak ediyorum. Amerika, şimdi İsrail bu konuda bir sessizlik politikası güdüyor. Biz bir şey açıklamıyoruz diyorlar. Ses çıkartmıyorlar falan. Ama yani olağan şüpheli İsrail, bunu başka kimse yapmış olamaz. Buna acaba Amerika yardım etti mi? Amerika hayır, bizim hiçbir şekilde alakamız yok, haberimiz bile yoktu diye bir açıklama yaptılar. Çünkü gerçekten bu savunulacak bir şey değil yani. Çünkü bakın bazı çizgiler, bazı kırmızı çizgiler, sınırlar var. O aşılırsa bu hiç kimse için iyi olmaz. Eğer bir ülkenin başka bir ülkenin başkentinde bir lideri öldürmesi, ona suikast düzenlemesi normal, kabul edilebilir bir şey haline gelirse bunu İran da yapar, bunu Türkiye de yapar. Birbirlerine karşı başka ülkelere karşı yaparlar. Yani bu zor bir şey değil ki. Yani birisinin eline silah verip bir suikast için oraya göndermek. Ha, biri yakalanır, ikincisi başarılı olur, üçüncüsü başarılı olur. Ama buraya girmememiz lazım. Bunu yapan insanlar nasıl bir benzin döktüklerini biliyorlar mı, bilerek mi yapıyorlar? İnanın onu ölçemiyorum. Ama eğer bir yerde bir lider, bir ülkenin lideri böyle suikastla ortadan kaldırılmıyorsa yapılamadığı için değil bu. Bunu yapmanın ortaya çıkaracağı sonuçların nerelere varabileceği öngörülemediği için yapılamıyor. Yani bir anda bütün dünyayı bir savaşın içine çekebilirsiniz. Bu basit bir iş değil yani. Bunları düşünmesi lazım insan.
Şimdi Erdoğan Suriye ile yakınlaşmayı gündeme taşıdığında Esad'la görüşebiliriz diye net bir açıklama yaptığında ilk itiraz nereden gelmişti? Suriye'deki Türkiye'nin de destek verdiği oradaki silahlı unsurlar.
Özgür Suriye Ordusu. Evet, evet.
Suriye ordusu. Onlar orada hatta Türk birliklerine, Türk askeri varlığına karşı bir tecavüzcü tutum da takılmışlar idi. Türk bayrağını yaktıkları bile de söylenmişti. Ve onlarla birlikte hareket ettiği bilinen bir grup da Kayseri başta olmak üzere bazı şehirlerde mülteci meselesini gündeme taşıyarak çeşitli eylemler yapmışlardı. Şimdi bu nedir? Oradaki bizim çıkarımızı bozma kardeşim. Sen Esad'la filan bir araya gelme. Çünkü biz burada bir düzen kurduk. Elimizde silah var, otoritemiz var ve buradan her türlü kara parayı aklayarak geçimimizi sağlıyoruz dediler. Şimdi İran'da da yeni gelen Mesut Pezeşkiyan diyor ki yeni bir rejime doğru gideceğiz. Yeni bir anlayışımız var. Ne bu? İtidalli bir İran. Ne bu? Batı'yla müzakere etmeyi önceleyen bir İran. Ekonomiyi canlandırmayı önceleyen bir İran. Buna karşı kim itiraz eder? Oradaki işte devrim Kudüs gücü denen işte muhafız orduları neyse onlar devrim güçleri, onlar buna karşı itiraz edebilirler. Ve düzenlerinin bozulmasını istemezler. Çünkü büyük oranda ekonomide onların kontrolünde, devlet de onların kontrolünde. Hatta Hamaney gibi isimler bile onların güdümünde gibi de duruyor. Onlar acaba burada bu mutedil, itidalli bir cumhurbaşkanının daha henüz göreve başlarken, yemin ederken önünü kesmek için böyle bir itirazı gündeme getirmiş olabilirler mi? Kendi içlerinden bir eylem gerçekleştirmiş olabilirler mi? Bu mümkün, böyledir diyemiyoruz çünkü elimizde yeterince bir delil yok. Böyle de olabilir. Yani gerçekte İsrail yardımcı olmuş olabilir o güçleri. Çünkü onlar çok iç içe geçmiş, zaman zaman birbirleriyle alışverişte bulunan insanlar. Zaten böyledir. Bu tür şiddete başvuran unsurlar her zaman birbirlerine destek verirler. Birbirlerine karşı savaşsalar bile. Çünkü onların varlıkları ancak birbirleri yek diğeri olduğu zaman varlıkları sürebilir. Olmaz ise varlıkları da kalmıyor. Destek olmuş olabilir. Dolayısıyla biz o suikastın nasıl olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Dışarıdan mı geldi? F-35 mi vurdu? Yoksa içeriden mi vuruldu? Bu konu aydınlanmış değil. Dolayısıyla kimin yaptığı konusu da tartışmalı ama olağan şüpheli Netanyahu ve İsrail.
Evet. Şimdi başlığı Can Atalay diye attık. Can Atalay'la yine bitirelim istersen abi.
Evet.
15 Ağustos'ta, şu an meclis tatile girdi ama 15 Ağustos'ta Mahmut Abbas'ı davet etmişler mecliste konuşma yapmak üzere. Tekrar toplanacak. Mutlaka bu konu gündeme gelecektir. Sonuçta Anayasa Mahkemesi meclisin yaptığı uygulamayı yok hükmünde kabul etti. Yani böyle bir karar yok hükmündedir. Dolayısıyla bu adamın milletvekili olması gerekir. Bu yapılan uygulama yok hükmündedir. Mutlaka gündeme gelecektir. Aslında bu konuştuğumuz şeylerin nereye doğru gideceğini oradan anlayacağız. Numan Kurtulmuş acaba buna nasıl tepki verecek? O bahsettiğin yumuşak güçlerle sert güçler arasındaki mücadelede kim kimin bileğini bükecek? Onları göreceğiz. Ama gerçekten ülkemiz için üzüntü verici zamanlar bunlar. Kuralların, kurumların çalıştığı, devlet gibi devlet olduğu günleri görmek istiyoruz ülkemizin. Yoksa işte Afganistan'da adı bir devlet ama işte her tarafından yolsuzluk akan, herhangi bir şeyin düzeninin olmadığı, kurumların olmadığı, kuralların çalışmadığı, kuralların herkese farklı farklı uygulandığı, bu gerçek bir devlet değil. Bu kimseye bir faydası olan bir devlet değil. Bizim gitmek istediğimiz yer burası olamaz, olmamalı. Başta kim olursa olsun bu herkesin aleyhine. Belki bu baştaki bir küçük azınlığın bir süreliğine faydasına gibi görünebilir ama tekrar ediyorum, orta uzun vadede onların da aleyhine. Bizim kurumları, kuralları yeniden yerlerine oturtmamız lazım. Başka türlü devlet olamayız. Bu gelen fırtınada bu geminin bütünlüğünü başka türlü sağlayamayız.
Evet. Senin de işaret ettiğin gibi Anayasa Mahkemesi'nin bu kadar dirayetle ortada durduğu bir yerde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Bey'in de çok net bir şekilde tutum alması ve meclisin itibarını koruyacak şekilde tavır alması beklenir. 15 Ağustos'u da beklemesi gerekmiyor. Şimdiden açıklamasını yapabilir. 15 Ağustos'ta da genel kurulda bir konuşma yapılabilir. Hakları geçerlidir şeklindeki bir açıklama dahi yeterlidir. Çünkü Anayasa Mahkemesi o kararı verdi. Yok hükmünde saydı. Bu karar yoktur ve dolayısıyla eski durum, yani Can Atalay'ın milletvekilliği devam ediyor. Hakları da geçerlidir açıklamasını yapması gerekiyor. Peki o zaman
Ve tabii Can Atalay'ın hala içeride olması da bir suç ayrıca eğer bu durumda. Çünkü hiç kanunlara göre içeride olmaması gereken, yargılanamaması gereken bir adam içeride tutuluyor. Çok uzun zamandır hapis tutuluyor. Bu da bir haksızlık. Bu bir tazminat davası konusu olacaktır. Bir an önce bu haksızlığın da giderilmesi lazım.
Peki o zaman burada bitiriyoruz. Sevgili dostlar, çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için, ilginiz için. Sağ olun. Şimdilik hoşça kalın.
Görüşmek üzere.